Canım bak şimdi. Böyle büst kısmı bunun gibi olsun istiyorum ama kol kısımları da bunun gibi olsun istiyorum. Yani böyle eteklere doğru da şey yapabilir, balık gelebilir. Balık gelmeye de bilir, tavşan da gelebilir. Ay tavşan olsa çok güzel olmaz mı? Böyle yumuş yumuş olur, çok güzel ama tabii ki sahtesi gerçeği değil. Zaten insanlar onu nasıl giyebiliyor ben anlamıyorum yani. Nasıl kıyıyorlar onlara, kıyılır mı? Ay şimdi olsa da burada burunlarından öpsem ben çok severim tavşanları, ne kadar da sevimli böyle böyle. Benim kafamı karıştırma. Elbise arıyorum, su yeşili olsun istiyorum ama varsa.
Sonbahar kreasyonunda bunlardan başka maalesef yok.
Vardır. Ben görüyorum. Mesela ben şuralarda bir yerde görmüştüm. Gel bak bana yardım et.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Tut onu.
Gerçekten kız çok iyi dayandı istifa dilekçesini vermemek için yani.
Yani bence bunu söylemek için biraz erken Simoş. Çünkü yaklaşık bir saat daha buradayız gibi. Ama haklı olabilirsin. Kız çok sabırlı çıktı.
Yani kız sabırlı da artık sanki Sinan'la sende pek sabır kalmadı gibi.
Ay vallahi kalmadı ya. Yani başkalarını mutlu edeceğiz diye kendi mutluluğumuzdan olacak değiliz herhalde.
Tabii ki olmayacaksın, saçmalama yani. Ya öyle başta büyükler önce hık mık eder de sonra asıl torun gelince görürüm ben onları.
Yok, bulamıyorum. Su yeşili istediğim gibi yok. Ama bulabiliriz, bulabiliriz. Ama sen şeyi anladın değil mi ana konuyu? Kolları böyle, üstü böyle.
O da olacak tabii abi. Ya bekarken bana da zor geliyordu. Baba olmak kim, ben kim falan diyordum da <laughs> öyle olmuyormuş abicim o işler. Bak Bengüsü 2 haftadır babaannesinde. Getiremiyoruz. Ama bildiğin gibi değil. Acayip özledim abi. Neredeyse gözlerim dolacak.
Bizim oralara daha çok uzun yol var. Ya şu nikah sürecini bir halledebilseydik.
Ne, bir dakika. Bir dakika. Hangi nikah süreci ya? Oğlum sen o süreçte sana söz hakkı vereceklerini mi zannediyorsun?
Vallahi morukçum, hiçbir kadın mühim bir operasyonu erkeğine teslim etmez. İnisiyatif kullanmıyorsunuz diye başımızın etini yerler. Ya hayatım dur şunu da ben halledeyim dersin. Aman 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 bırak sen beceremezsin diye yapıştırırlar cevabı. Böyle oğlum bu.
Aynen öyle. Ama Allah var benim kurabiyem her şeyi hallediyor ya. Benim kafam çok rahat. Ya elimi sıcak sudan soğuk suya sokturmuyor. Bana sadece gidip imzayı atıp çıkmak kaldı abi. O kadar. Hop dur. Heh arıyor. Alo kurabiyem. Ne yapıyorsun?
Alo aşkım. Ya şey ağzım böyle ördek şeklindeydi de şey yapamadım, konuşamadım.
Ha ne yaptın bakayım?
Ne yapayım işte çok güzel bir elbise buldum ya. Bir sürü elbise buldum ya. Keşke görsen diyeceğim ama zaten göreceksin. Sen ne yaptın?
Ne yapalım işte çocuklarla sohbet, muhabbet.
Ha. İşler bitti galiba.
Hangi işler?
Söz kesme itemlarını almadın mı?
Tamam işte sen onları almaya gitmedin mi zaten?
Ya Allah Allah ya! Allah Allah bu takımdır, çiçektir, böcektir, efendim söyleyeyim çikolatadır. Onlar nasıl gelecekler? Kendi kendilerine mi gelecekler? Böyle senin kapını çalıp ay Bülent'ciğim biz hazırız. Eğer sen de hazırsan artık başı almaya gidebiliriz mi diyecekler sana? Ya da efendime söyleyeyim araba. Ay Bülent'ciğim dur ben bir duş alayım da öyle mi çıkayım diyecek. Hayır efendim. Bunların hepsini sen halledeceksin. Bizzat kendin halledeceksin.
Bu takım elbiseden sonrasını bir daha söylesene ya.
Ya ben aklımı oynatmayacağım diye Şu an dünyanın bütün yükü benim omuzlarımda.
Tamam hayır tamam. Bak kalktım, duydun mu sandalyenin sesini? Bak kalktım vallahi inanmıyorsan Sinan'ı vereyim, Sinan'a sor. Kalktım tamam.
Hayır, onlar da kalksın. Hepsi kalksın, duyacağım.
Tamam siz de kalkın abi hadi kalk. Kalk abi sandalyenin sesi hadi abi. Hadi.
Yanarız ya.
Duydun mu? Tamam. Kalktık.
Bülent gerçekten yüreğime su serpildi. Hiç öyle endişelenecek bir şey yokmuş.
Abi bak Allah aşkına çok konuşma. Hadi biz çıkalım yani. Hayır sana tabii ki sana söyledim hayatım.
Hadi abi yürü yürü.
Şey hadi. Hadi hayır. Tamam gidiyoruz şimdi git çıktık.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım daha ne diyeyim.